İstanbul'un gri ve yağmurlu bir sabahında, şehrin sokakları sakin bir ritimle akıp gidiyordu. İnsanlar şemsiyelerine sarılmış, aceleyle yürürken, hayatın karmaşasına karışıyorlardı. Emir Karahan, lüks arabasında, işine yetişmeye çalışıyordu. Başarılı bir iş adamı olarak hayatı hız ve kontrol üzerine kuruluydu. Her şey planlı, her şey düzenliydi. Ancak bu sıradan görünen gün, Emir'in hayatında bir dönüm noktası olacaktı. Emir, kırmızı ışıkta beklerken yolun kenarındaki bir kadın dikkatini çekti. Elindeki çiçekleri yağmurun sert damlaları altında taşıyan bu kadın, sanki yağmurdan hiç etkilenmiyor gibiydi. Ancak birkaç adım attıktan sonra elindeki çiçekler yere düştü. Kadın, bu düşen çiçekleri toplamaya çalışırken hafifçe tökezledi. Emir, durumu fark ettiğinde aracını kenara çekti ve kadına doğru ilerledi. "İyi misiniz?" diye sordu hafif bir telaşla. Kadın başını çevirdi ve duraksamadan cevap verdi. "Evet, iyiyim, teşekkür ederim." Ancak Emir, onun gözlerinin donukluğundan, görme engelli olduğunu hemen fark etti. Kadının sesi yumuşak ve nazikti ama içinde bir tür kararlılık ve güç vardı. Emir, yerdeki çiçekleri toplamaya yardım ederken, "Bu kadar çiçekle yağmurda ne yapıyorsunuz?" diye sordu. Kadın hafifçe gülümsedi ve "Dükkanımda satıyorum. Çiçekler, hayatıma anlam katıyor," dedi. Emir, bu yanıt karşısında bir an duraksadı. O an, bu kadının sıradan bir insan olmadığını, onun hakkında daha fazlasını öğrenmek istediğini hissetti. Kadın, çiçeklerini toparladıktan sonra "Teşekkür ederim. Benim için çok nazik davrandınız," dedi. Emir ise "Adım Emir. Size yardımcı olabilmek benim için bir zevk. İsminizi öğrenebilir miyim?" diye sordu. Kadın, "Zeynep," diyerek yanıtladı. Emir, bu sade tanışmanın içinde bir derinlik olduğunu hissetti. Ancak daha fazlasını söylemeden Zeynep yoluna devam etti. Emir, o gün Zeynep'in söylediklerini aklından çıkaramadı. Yağmurun altında çiçeklerini taşırken bile hayatına anlam katan bir şeylerden bahseden bu kadın, Emir'in merakını ve ilgisini çekmişti. Emir'in hayatında tanıştığı kadınlar genellikle onun servetinden ve gücünden etkilenir. Ancak Zeynep'te bambaşka bir şey vardı. O gece, Emir Zeynep'in sözlerini düşünürken kendine şu soruyu sordu. Bu kadının hayatında ne var ki onu bu kadar farklı kılıyor? Ertesi sabah, Emir, Zeynep'i bulmak için bir plan yaptı. Onun çiçekleri taşıdığına göre bir çiçekçi dükkanı olduğunu tahmin ediyordu. Emir, birkaç yardımcısından Zeynep'in dükkanını bulmalarını istedi. Kısa süre sonra, yardımcısı ona Zeynep'in küçük bir çiçekçi dükkanı olduğunu ve bu dükkanı büyük bir tutkuyla işlettiğini bildirdi.
Emir, hemen dükkana gitmek için yola koyuldu. Zeynep'in dükkanı, şehrin en işlek caddelerinden birinin köşesinde, sade ama şirin bir mekandı. Dışarıdan bakıldığında, dükkanın vitrininde rengarenk çiçekler yer alıyordu ve bu çiçekler adeta Zeynep'in kişiliğini yansıtıyordu. Sade ama etkileyici. Emir içeri girdiğinde, Zeynep, tezgahın arkasında çiçekleri düzenliyordu. Onun varlığını fark edince başını kaldırdı ve "Hoş geldiniz," dedi. Emir, "Merhaba Zeynep, dün tanışmıştık. Yardım etmeme izin vermiştin," diye yanıtladı. Zeynep bu sözleri duyunca hafifçe gülümsedi. "Evet, hatırlıyorum. Emir değil mi?" dedi. Emir, bu hatırlamanın içinde bir sıcaklık hissetti. Zeynep'le konuşmaya başladıkça, onun sadece görme engelli bir kadın olmadığını, aynı zamanda hayat dolu bir insan olduğunu anlamaya başladı. Zeynep, kazada görme yetisini kaybettiğini ve bu dükkanın onun için bir tutku olduğunu açıkladı. "Her çiçeğin bir hikayesi var. Ben onları görmesem de, dokunarak ve hissederek hayatlarını anlıyorum," dedi. Emir, Zeynep'in bu cümlelerinden derinden etkilendi. Hayatta her şeyi olan bir adam olarak, Zeynep'in sahip olduğu basit ama derin mutluluk, onun kendisini sorgulamasına neden oldu. Bu kadının hayatındaki güç, Emir'i kendi hayatındaki eksiklikleri düşünmeye sevk etti. Emir, o an Zeynep'in hayatında daha fazla yer edinmek istediğini fark etti. Ama nasıl bir adım atacağını henüz bilemiyordu. Zeynep ise Emir'i oldukça nazik bulmuştu. Ama ona mesafeli yaklaşmayı tercih ediyordu. Çevresindeki insanlar genellikle onun zayıflığını kullanmaya çalışırdı. Ancak Emir'in farklı olduğunu anlamıştı. Fakat yine de ona güvenmek konusunda temkinliydi. Çünkü Zeynep, kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmiş ve kimsenin ona acımasına ya da ona üstünlük taslamasına izin vermemeye karar vermişti. Emir, Zeynep'in mesafeli duruşunun farkındaydı ama bu onun ilgisini daha da artırmıştı. O gün dükkandan ayrılırken, Zeynep'e bir şey sordu. "Beni tekrar görmek ister misin? Belki birlikte bir kahve içebiliriz." Zeynep ise kibarca, "Bunu zaman gösterir," dedi. Emir, bu cevaptan cesaret almasa da, Zeynep'in hayatına bir şekilde dahil olmaya kararlıydı. Emir, Zeynep'le olan kısa karşılaşmasının ardından kendi dünyasının ne kadar yüzeysel ve sıradan olduğunu sorgulamaya başlamıştı. Zeynep'in sade ama anlamlı hayatı, Emir'in zenginliği ve gücü üzerine kurulu yaşam tarzının eksikliklerini gözler önüne sermişti. Her sabah uyandığında, zihninde dönüp duran şey Zeynep'in sözleriydi. Her çiçeğin bir hikayesi var.
Bu sözler, Emir'in içinde uyuyan bir merak duygusunu uyandırmıştı. Zeynep'le daha fazla zaman geçirebilmek için harekete geçmeye karar verdi. Emir, Zeynep'i yeniden görmek için sık sık çiçekçi dükkanına gitmeye başladı. İlk başlarda, Zeynep onun ziyaretlerini nazikçe karşılasa da, Emir'in sürekli gelişi bir süre sonra dikkatini çekti. "Çiçeklere olan ilginiz gerçekten büyükmüş," dedi Zeynep, hafifçe gülümseyerek. Emir ise, "Evet, ama aslında sizin hikayenizi daha fazla öğrenmek istiyorum," diye cevap verdi. Zeynep, bu sözleri duyunca biraz duraksadı ve mesafesini korumayı seçti. "Benim hikayem o kadar ilginç değil, Emir Bey. Çiçekler her zaman daha ilginçtir," diyerek konuşmayı kapattı. Emir, Zeynep'in kendisine karşı bu mesafeli duruşunu bir meydan okuma olarak görüyordu. Hayatındaki kadınlar genellikle onun servetine ve statüsüne hayranlık duyarak yakınlaşmaya çalışırlardı. Ancak Zeynep, onun zenginliğinden ve gücünden etkilenmiyor gibiydi. Emir, onun dikkatini çekmek için farklı bir yol bulması gerektiğini anlamıştı. Zeynep'in dünyasına adım atmak için çiçekler hakkında bilgi edinmeye karar verdi. Emir, çiçeklerle ilgili kitaplar almaya başladı. Zeynep'in dükkanına her gittiğinde, çiçeklerin isimlerini ve anlamlarını öğrenmiş olarak gidiyordu. Bir gün dükkana girdiğinde, vitrinlerde yer alan lavantalar hakkında bilgi verdi. "Lavanta, sakinlik ve huzuru temsil eder, değil mi? Bu yüzden dükkanın en huzurlu köşesinde yer alıyor olmalı." Zeynep, bu sözler karşısında şaşırarak başını kaldırdı. Emir'in gerçekten çiçeklere ilgi gösterdiğini fark etmişti. "Doğru, lavantalar benim favorilerim arasındadır. Ama siz bunu nasıl biliyorsunuz?" diye sordu. Emir, Zeynep'in bu tepkisini bir ilerleme olarak gördü. "Sizinle konuşabilmek için çiçeklerin dünyasını anlamaya çalışıyorum. Sizin tutkularınızı öğrenmek istiyorum," dedi. Zeynep, bu sözler karşısında ne diyeceğini bilemedi. Emir'in samimi çabasını görüyordu ama yine de ona güvenmekte zorlanıyordu. Zeynep, kendi geçmişindeki deneyimlerden dolayı insanların niyetlerini sorgulamaya alışmıştı. Emir'in gerçekten samimi mi yoksa onu etkilemek için çaba mı harcadığını anlamaya çalışıyordu. Bir gün Emir, Zeynep'in dükkanına büyük bir buket çiçekle geldi. Buket, dükkanın en güzel çiçeklerinden özenle seçilmişti. "Bu çiçekler, benim minnettarlığımı ifade etmek için.
Sizinle konuşmak bana huzur veriyor," dedi. Zeynep, buketi kabul etti ama bu durumu tamamen anlamlandıramıyordu. Emir'in neden bu kadar ısrarcı olduğunu ve neden onun dünyasına girmeye çalıştığını sorguluyordu. "Bu kadar çabaya gerek yok, Emir Bey. Sadece iyi niyetiniz benim için yeterli," dedi Zeynep, hafifçe gülümseyerek. Bu sırada Emir, Zeynep'in hayatına daha fazla dahil olmak için bir adım daha atmaya karar verdi. Zeynep'in dükkanına ortak olmayı teklif etti. "Bu dükkanın sizin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Burası yalnızca çiçeklerin olduğu bir yer değil, aynı zamanda sizin hayalleriniz. Bu hayalleri büyütmek için sizinle çalışmak isterim," dedi Emir. Zeynep, bu teklifi duyduğunda şaşkınlıkla karışık bir öfke hissetti. "Dükkanım, benim dünyamın bir parçası. Onu sizinle paylaşamam. Bu benim bağımsızlığımın bir sembolü," diye karşılık verdi. Zeynep'in bu sert tepkisi, Emir'i duraksattı. Ancak onun bu kararlılığı, Emir'in ilgisini daha da artırdı. Zeynep'in dünyası, Emir'in sahip olduğu her şeyden farklıydı. Zeynep'in bağımsızlığına olan bağlılığı, Emir'in onu daha iyi anlamaya çalışmasını sağladı. Emir, Zeynep'in bu mesafeli duruşunun ardındaki sebepleri öğrenmek için daha fazla çaba göstermesi gerektiğini anladı. Zeynep ise, Emir'in ısrarcı tavrına rağmen kendi sınırlarını koruyordu. Onun parasına ya da gücüne ihtiyacı olmadığını açıkça ifade etmişti. Zeynep'in bu güçlü duruşu, Emir'in dünyasında alışık olduğu kadınlardan tamamen farklı bir izlenim bırakmıştı. Emir, bu farklılık karşısında kendi değerlerini sorgulamaya başladı. Zeynep'in hayatındaki basit ama anlamlı şeyler, Emir'in kendi hayatındaki eksiklikleri fark etmesine neden oluyordu. Emir, Zeynep'in mesafeli duruşunu aşmak için yaptığı her hareketin onu daha fazla düşündürmesine neden olduğunu fark etmişti. Zeynep'in dünyası, Emir'in alıştığı konforlu ve lüks hayatın tamamen zıttıydı. Emir, Zeynep'in bağımsızlığına duyduğu bağlılığı takdir ediyor. Ancak bu dünyayı anlamanın ne kadar zor olduğunu da her geçen gün daha fazla hissediyordu. Zeynep'in geçmişi, Emir'in bilmediği ve anlamaya çalıştığı bir sır gibiydi. Bir gün Emir, Zeynep'in dükkanına gittiğinde, onu çiçekleri düzenlerken buldu. Zeynep'in sakin ama kararlı tavrı her zamanki gibi dikkat çekiciydi. Emir, Zeynep'e yaklaşarak, "Çiçekler sadece güzellik değil, aynı zamanda yaşamın devamlılığını temsil ediyor, değil mi?" dedi. Zeynep, bu sözler karşısında hafifçe gülümsedi. "Evet, çiçekler yaşamın sessiz bir hatırlatıcısıdır.
Görmesem bile onların enerjisini hissedebiliyorum, diye yanıtladı. Emir, Zeynep'in çiçeklere olan tutkusu hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalıştı. Zeynep, onun bu ilgisini fark ediyor, ancak sınırlarını korumaya devam ediyordu. Bir gün Emir, Zeynep'e geçmişini sormaya cesaret etti. "Bu dükkan sizin için ne ifade ediyor, Zeynep? Hayatınıza nasıl bu kadar güçlü bir şekilde bağlandınız?" dedi. Zeynep, bu soruyu duyunca bir süre sessiz kaldı. Emir'in onun dünyasına bu kadar girmeye çalışması, Zeynep'i hem şaşırtıyor hem de düşündürüyordu. Zeynep, derin bir nefes alarak, "18 yaşındayken bir kazada görme yetimi kaybettim. Bu dükkan, o karanlık dönemde bana ışık oldu. Her çiçek, hayata olan bağlılığımı simgeliyor. Bu yüzden bu dükkan benim için sadece bir iş değil, aynı zamanda bir umut kaynağı," dedi. Emir, bu açıklama karşısında Zeynep'in ne kadar güçlü bir kadın olduğunu bir kez daha anlamıştı. "Bu gücünüzü takdir ediyorum, Zeynep. Hayatınızda bu kadar anlamlı bir şey yaratmış olmanız gerçekten etkileyici," dedi. Bu samimi konuşma, Emir ve Zeynep'in arasındaki bağı güçlendirmişti. Ancak Zeynep, Emir'in niyetlerini tam olarak anlamakta zorlanıyordu. Emir'in sürekli ilgisi, onun geçmişte karşılaştığı insanlardan çok farklıydı. Zeynep, Emir'in bu ilgisinin samimi mi yoksa yalnızca kısa süreli bir merak mı olduğunu sorguluyordu. Bu nedenle Emir'e karşı mesafesini korumaya devam etti. "Emir Bey, size minnettarım. Ama kendi dünyamı korumayı tercih ediyorum," dedi. Emir, Zeynep'in bu sözleri karşısında duraksadı. Zeynep'in onun hayatındaki varlığını kabullenmesi zaman alacaktı, bunu anlamıştı. Ancak Emir, bu süreçte pes etmek yerine Zeynep'in güvenini kazanmak için daha fazla çaba harcamaya kararlıydı. Emir, çiçekler hakkında daha fazla bilgi öğrenmek için kurslara katılmaya ve Zeynep'in dünyasını anlamaya çalışmaya başladı. Bu çaba, Zeynep'in dikkatini çekmişti. Ancak Emir'in niyetleri hakkında hala şüpheleri vardı. Bir gün Emir, Zeynep'in dükkanının sahibini gizlice satın aldı. Bu hamle, Emir'in Zeynep'in bağımsızlığını desteklemek için attığı bir adımdı. Dükkan artık tamamen Zeynep'e aitti. Emir, bu durumu Zeynep'e açıklarken, "Bu dükkan artık tamamen sizin. Hayallerinizi desteklemek istiyorum," dedi. Zeynep, bu sözler karşısında hem şaşkın hem de öfkeliydi. "Benim bağımsızlığıma değer verdiğinizi söylemiştiniz. Ama bu kararı bana danışmadan almak, bana güvenmediğinizi gösteriyor," dedi. Emir, Zeynep'in bu tepkisi karşısında durumu yeniden değerlendirdi. Zeynep'in haklı olduğunu anlamıştı. Emir, her ne kadar Zeynep'in iyiliğini düşündüğünü ifade etmeye çalışsa da, onun bağımsızlığını kendi kararlarıyla desteklemenin doğru bir yol olmadığını fark etti.
Emir, Zeynep'in hayatındaki yerini bulmaya çalışırken kendi yöntemlerinin yanlış olabileceğini anladı. Bu süreçte Zeynep ve Emir arasındaki bağ hem güçlendi hem de çatışmalarla sınandı. Zeynep, Emir'in samimi olduğunu hissediyor. Ancak onun dünyasında yer edinmesini zor bir süreç olarak görüyordu. Emir ise Zeynep'in hayatına dahil olmak için daha fazla öğrenmesi gerektiğini anladı. Bu hikaye, iki farklı dünyanın bir araya gelmesinin zorluklarını ve güzelliklerini göstermeye devam ediyordu. Zeynep, Emir'in hayatında kalmaya kararlı oluşunu her geçen gün daha fazla hissetmeye başlamıştı. Emir, Zeynep'i anlamaya çalışan çabalarını her fırsatta gösteriyor, onun dünyasında kendisine bir yer edinmeye çalışıyordu. Ancak Zeynep, Emir'in bu çabalarına rağmen mesafesini korumaya devam ediyordu. Emir'in onun için samimi olduğunu görse de, kendi geçmişindeki hayal kırıklıkları ve kayıplar, ona yeni birine güvenmeyi zorlaştırıyordu. Bir gün Emir, Zeynep'in dükkanına elinde bir sepet dolusu çiçekle geldi. Ancak bu çiçekler sıradan bir hediye değildi. Hepsi Zeynep'in favori çiçekleriydi ve çiçeklerin üzerine anlamlarını anlatan küçük notlar yerleştirilmişti. Emir'in bu jesti, Zeynep'in yüzünde bir tebessüm oluşmasına neden oldu. "Bu çiçekler sizin duygularınızı anlatıyor gibi görünüyor," dedi Zeynep, hafifçe gülümseyerek. Emir ise ciddi bir ifadeyle cevap verdi. "Onlar yalnızca sözlerle ifade edemediğim hislerimin bir yansıması. Sizinle konuşmayı seviyorum, Zeynep. Hayatınızın bir parçası olmayı gerçekten istiyorum." Zeynep, Emir'in bu açıklamasını duyduğunda şaşkınlıkla karışık bir duygusal yoğunluk hissetti. Emir'in samimiyetinden şüphe etmiyordu. Ancak bu kadar derin bir bağ kurmaya hazır olup olmadığını bilmiyordu. Ona dönüp, "Emir, hayatım çok farklı. Ben sizin dünyanıza uyum sağlayabilecek biri değilim. Ancak çabalarınızı takdir ediyorum," dedi. Emir, Zeynep'in kararsızlığını anlayışla karşıladı ama bu cevabın onu vazgeçirmesine izin vermedi. "Sizin dünyanıza uyum sağlamak istiyorum. Çünkü sizinle her şey daha anlamlı," dedi. Bu konuşmamın ardından Emir ve Zeynep, birbirlerini daha fazla anlamaya başladılar. Emir, Zeynep'in geçmişiyle ilgili daha fazla şey öğrenmek için onunla daha sık vakit geçirdi. Zeynep, 18 yaşındayken geçirdiği kazadan sonra yaşadığı zorlukları ve görme yetisini kaybetmesinin ardından nasıl hayata tutunduğunu Emir'e anlattı. Bu hikaye, Emir'in Zeynep'e duyduğu hayranlığı daha da artırdı. Zeynep, hayatındaki zorluklarla mücadele ederken nasıl bir güç ve kararlılık kazandığını Emir'e aktardıkça, Emir onun ne kadar güçlü bir kadın olduğunu daha iyi anlıyordu. Bir gün Emir, Zeynep'i bir botanik bahçesine götürmeye karar verdi. Zeynep ilk başta bu teklife tereddütle yaklaşsa da, Emir'in onun için planladığı bu deneyime açık olmayı seçti.
Bahçeye geldiklerinde, Emir, Zeynep'e çiçeklerin çeşitliliğini anlatmaya başladı. Burada farklı dünyalardan gelen yüzlerce çiçek var. Her biri farklı bir hikaye anlatıyor, dedi. Zeynep, bahçeyi gezdikçe çiçeklere dokundu, onların kokularını hissetti ve Emir'in tariflerini dinledi. Bu an, Zeynep'in Emir'le olan bağını güçlendirdi. "Bu kadar ince düşünmüş olmanız beni gerçekten etkiledi," dedi Zeynep hafif bir gülümsemeyle. Emir, bu anlarda Zeynep'e olan sevgisinin giderek derinleştiğini hissetti. Ancak bu derin bağ, aynı zamanda Emir'in korkularını da gün yüzüne çıkarıyordu. Emir, hayatında ilk kez birine bu kadar içten bağlanıyordu ve bu bağlılık onu hem heyecanlandırıyor hem de ürkütüyordu. Zeynep ise Emir'in korkularını fark edebiliyordu. "Eğer benim dünyama adım atmaya hazır değilseniz, bunu bana söylemekten çekinmeyin," dedi bir gün, Emir'in sessizleştiği bir anın ardından. Emir, bu soruya karşılık, "Sizin dünyanız benim için yeni ve eşsiz. Ancak size layık olmak için hala öğreneceklerim var," dedi. Zeynep ve Emir'in ilişkisi derinleştikçe, Emir'in yaşam tarzı ve geçmiş alışkanlıkları bu ilişkinin önüne engel olarak çıkmaya başladı. Emir'in zengin ve güçlü dünyası, Zeynep'in sade ve bağımsız hayatıyla çelişiyordu. Emir, Zeynep'in bu farklılıklardan etkilenmemesi için elinden geleni yapmaya çalışsa da, bazen kendi alışkanlıklarını değiştirmekte zorlanıyordu. Zeynep ise, Emir'in çabalarını takdir ediyor ama onun dünyasının bir parçası olmanın kendi huzurunu bozacağından endişe ediyordu. Bu farklılıklar, ilişkilerinde küçük çatışmalara yol açmaya başladı. Bir gün Emir, Zeynep'in dükkanını büyütmek için ona bir teklifte bulundu. "Dükkanınızı daha büyük bir yere taşıyabiliriz. Çiçeklerinizi daha fazla insanla buluşturabilirsiniz," dedi. Ancak Zeynep, bu teklifi hemen reddetti. "Bu dükkan benim küçük dünyam. Onu büyütmek, onun anlamını kaybetmesine neden olur. Teşekkür ederim ama benim ihtiyacım olan bu değil," dedi. Emir, Zeynep'in bu kararlılığını anladı ama ona yardım edememenin hayal kırıklığını da yaşadı. Zeynep ve Emir, bu farklılıkların ilişkilerini nasıl etkilediğini tartıştıkça, birbirlerini daha iyi anlamaya çalıştılar. Zeynep, Emir'in onun için ne kadar çok çaba harcadığını görüyor ve ona karşı hissettiklerinin giderek derinleştiğini hissediyordu. Ancak bu bağın sağlamlaşması için ikisinin de kendi korkularını ve alışkanlıklarını aşması gerekiyordu.
Emir, Zeynep'in dünyasında bir yer edinebilmek için elinden gelen her şeyi yapmıştı. Onun sessiz kararlılığı, Emir'i her geçen gün daha çok etkiliyor. Zeynep'in yanında kendini daha fazla tanımaya ve anlamaya başlıyordu. Ancak Emir, Zeynep'in hayatında olmanın yalnızca sevgi göstermekten daha fazlasını gerektirdiğini öğrenmişti. Zeynep'in duygusal yaralarını ve bağımsızlık çabasını anlamadan, onunla gerçek bir bağ kuramayacağını fark ediyordu. Bir sabah Emir, dükkanın kapısına vardığında, dükkanın kapalı olduğunu gördü. Zeynep'in yokluğu, Emir'i endişelendirdi. Onu nerede bulabileceğini düşünürken, Zeynep'in yakın arkadaşı Deniz'in yanına gitmeye karar verdi. Deniz, Emir'in iyi niyetini anlamış olsa da, Zeynep'e bir adım daha yaklaşmadan önce kendisini sorgulanması gerektiğini belirtti. Zeynep senin hayatındaki birçok insandan farklı, Emir. Onun dünyasında yer almak istiyorsan, önceliklerini gözden geçirmelisin, dedi. Bu sözler, Emir'in içinde bir çeki düzen verme ihtiyacı uyandırdı. Zeynep ise o sabah dükkanı kapatarak biraz yalnız kalmak istemişti. Botanik bahçesine gidip çiçeklerin arasında vakit geçirdiği yer, onun zihnini rahatlatan ve huzur bulduğu bir mekandı. Çiçeklere dokunarak onların enerjisini hissetmek, Zeynep için hayatta yeniden nefes almak gibiydi. O bahçede, geçmişin yaralarını düşünürken, Emir'in hayatına girmesiyle ne kadar değiştiğini de fark etti. Ancak onun değişime ne kadar açık olduğunu henüz kendisi bile bilmiyordu. Emir, Deniz'in yardımıyla Zeynep'in botanik bahçesine gitmişti. Güneş ışınlarının ağaç yapraklarından süzüldüğü bu sessiz mekanda Zeynep'i buldu. Zeynep, başını çiçeklere doğru eğmiş, sakin bir şekilde anın tadını çıkarıyordu. Emir, onun ne kadar huzurlu göründüğünü izlerken, kendi hislerini kelimelere dökmesi gerektiğini anladı. Zeynep'e yaklaşarak, "Burada olacağını tahmin ettim. Burası senin enerjini yansıtan bir yer," dedi. Zeynep, Emir'in sesini duyunca hafifçe irkildi ama ardından tanıdık bir huzur hissetti. "Beni burada bulabileceğinizi nereden biliyordunuz?" diye sordu, hafif bir tebessümle. Emir, "Çünkü burası, senin gibi güçlü ama nazik ruhların buluşma noktası gibi. Seni hissetmek için buraya geldim," diye yanıtladı. Bu sözler, Zeynep'in içinde sıcak bir duygu oluşturdu. Emir'in onun dünyasına nasıl dahil olmaya çalıştığını görmek, Zeynep'in duygusal duvarlarını yavaş yavaş aşmasına neden olmuştu. Bahçede bir bankta oturduklarında, Emir Zeynep'e derin bir içtenlikle hissettiklerini anlattı. "Zeynep, seninle tanıştıktan sonra hayatımın ne kadar yüzeysel olduğunu fark ettim. Bana kendi dünyanı açtığın her an, kendimi daha fazla buldum.
Seninle olmak, öğrenmek ve büyümek demek. Seni seviyorum," dedi. Zeynep, Emir'in bu itirafını duyduğunda, kalbinde bir sıcaklık hissetti. Ancak aynı zamanda kendi korkularını da gözden geçirmesi gerektiğini biliyordu. "Emir, benim dünyama girmek kolay değil. Ben, senin alışık olduğun insanlar gibi değilim. Ama yine de bana olan çaban ve sevgin beni derinden etkiledi. Seninle bu hissi paylaşmak istiyorum," dedi Zeynep. Bu sözler, Emir için duymak istediği en değerli şeylerdi. İkisi de birbirlerine doğru adım atarken, aralarındaki farklılıkların aslında onları tamamlayan birer parça olduğunu anlamaya başladılar. Zeynep, Emir'in ona olan sevgisini kabul etmişti ama onun hayatına nasıl uyum sağlayacağını görmek istiyordu. Emir, Zeynep'in bağımsızlık arzusuna saygı duyarak, onun dükkanında çalışmaya ve çiçeklerle daha fazla vakit geçirmeye başladı. Bu süreç, Emir'in dünyasını tamamen değiştirdi. Zeynep'in hayatı ise artık yalnızca kendi dünyasının bir yansıması değil, Emir'le birlikte keşfettikleri yeni bir yolculuk haline gelmişti. Bu hikayemizin de sonuna geldik. Eğer bu hikaye ilginizi çektiyse, aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bu olay gerçek olabilir mi, yoksa sadece bir efsane mi? Ayrıca, kanalıma abone olmayı ve yeni içerikler için bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü sıradaki hikaye, sizi gece uykusuz bırakabilir. Görüşmek üzere, karanlıkta dikkatli olun.